Sevgili arkadaşlar, bugün buraya 12 Eylül darbe koşullarında katledilen Erdal Eren'in anma etkinlikleri kapsamında buradayız. Kuşkusuz 12 Eylül dediğimizde 12 Eylül'ün hukuksuzluğu ve aynı zamanda insan hak ihlalleriyle birlikte işkenceleri ve şiddeti akıllara gelmekte. Ve bütün bu insan hak ihlallerinin ve şiddetin en görünen yüzü de Erdal Eren olmuştur 12 Eylül nezdinde. Bugün 12 Eylül darbesiyle hesaplaştığını ve buradan ülkenin demokratikleşmesi için katkı sunduğunu ifade eden bir hükümetle yüz yüzeyiz, hükümetle karşı karşıyayız. Ancak ülkemizdeki gelişmeleri düşündüğümüzde siyasetin özünün değişmediği, siyasetin ekseninin değişmediğini ve çeşitli görüntüleriyle 12 Eylül rejiminin devam ettiğini ifade edebiliriz. Son günlerde biliyorsunuz %10 seçim barajı çok tartışılan konulardan birisi ve bu %10 seçim barajı siyasi istikrar adına 12 Eylül rejiminin Türkiye siyasetine getirmiş olduğu antidemokratik bir uygulama. Ve bugün bunu hem 12 Eylül rejimini ve darbeyi en çok eleştiren hükümet olarak AKP 12 yıldır tek başına iktidar. Ancak AKP hükümetinin dışında da bugün seçim barajını eleştiren bütün partilerin AKP'den önce hükümet olduğunu ve hükümet ortağı olduğunu düşünürsek şayet bugün seçim barajının var olmasından aslında bütün partilerin şöyle ya da böyle sorumluluğu vardır. İktidar olmayan ya da iktidarın parçası olmayan partiler hariç. Ve AKP hükümeti ne kadar eleştirirse eleştirsin, son dönemde darbelere dair epey bir tartışma yürütmekle birlikte seçim barajını koruyacağına dair, seçim barajının devam edeceğine dair de mesajları vermiş durumda. Ancak sadece seçim barajıyla değil, 12 Eylül rejimi hem anayasada kendi varlığını korumakta, kendi rengini korumakta, hem diğer toplumsal düzen içerisinde 12 Eylül rejiminin karşılıklarını, etkilerini görebilmekteyiz. Çünkü bugün anayasanın ilk 4 maddesine baktığımızda bile bu tarihten gelen ve 12 Eylül rejimiyle pekiştirilmiş bir anayasa ve bundan sonra da devam edecek gibi görünüyor. Oysa bir darbeyle hesaplaşma gerekecekse ülkenin toptan demokratikleştirilmesi, tümden demokrasi kanallarının işletilmesi gerekmektedir. Bugün hükümetin söylemlerine baktığımızda hem Cumhurbaşkanı'nın hem Başbakan'ın söylemlerine baktığımızda aslında toplumun bir baskı rejimiyle yönetilmek istendiğinin ipuçlarını ve mesajlarını görebiliyoruz.
Verilen mesajlardan en önemlisi ya da son dönemde yapılan düzenlemelerden en önemlisi güvenlik paketi. Biliyorsunuz güvenlik paketiyle aslında bütün toplumsal kesimlerin, toplumsal muhalefetin sözünün söylemesinin önüne geçecek bir düzenleme olarak değerlendirebiliriz güvenlik paketini. Yani herhangi bir şekilde sokağa çıkan gençler, hak talep eden işçiler, emekçiler, hükümetin politikalarını eleştiren muhalif kesim bu güvenlik yasası sebebiyle bu muhalefetini, bu itirazını yerine getiremeyebilecekler. Ve hükümet de bunu şöyle açıklıyor, tabii ki toplu gösteri yürüyüşlerini engelledim diye değil, ancak kamu düzeni ya da kamu güvenliği adına bunu yaptığını söylüyor. Oysa biliyoruz ki demokrasinin bir ayağı parlamentoda halkın temsilcilerinin ve iradesinin yansımasıysa başka bir ayağı da demokrasinin sokakta muhalefetin yeterince yapılabilmesidir. Hükümetin egemen politikalarının karşısında itirazların yeterince ifade edilebilmesidir. Eğer şayet bu olmuyorsa demokrasiden söz edemeyiz. Ancak sadece sokak için değil, parlamento için de demokrasinin işlediğini söyleyemeyiz. Sonuçta hem seçim sistemi, hem seçim yasaları, hem siyasi partiler yasası propaganda serbestisine izin vermediği gibi eşit haklarla bir siyasi yarışın olduğunu söyleyemeyiz. Özellikle işçilerin ve emekçilerin temsilcileri, onların siyaset yapma hakkının engellendiğini ifade edebiliriz. Bu %10 seçim barajıyla engellenebilmektedir. Siyasal baskılarla engellenebilmektedir. Ekonomik olarak kimi siyasi partilere haksız yere çok yüksek miktarda kaynak sağlanarak bu eşitsizlik devam ettirilmektedir ve demokrasiden bahsedeceksek şayet esas olarak toplumun sesinin çok fazla çıkmadığı, yani işçiler, emekçiler, ezilen kesimler, kadınlar, yani o toplumun geniş kesiminin sesinin çıkarmasının kanallarının açılması gerekmektedir. Ve sadece biz bu darbe rejiminin özelliklerini ya da siyasal etkilerini demokrasi alanında değil, iktisadi alanda da birinci elden yaşamaktayız. 12 Eylül rejimine baktığımızda 24 Ocak kararlarının zeminini hazırlamak üzere gelen bir rejimdi. Ancak 12 Eylül'den bugüne çeşitli siyasal rejimlere, hükümetlere baktığımızda da bu 24 Ocak kararlarının ekonomisinin felsefesi bugün de devam etmekte ve AKP hükümeti de son 12 yıllık iktidarı döneminde bunu en ustalıkla uyguladığını ifade etmekte ve en ustalıkla uyguladığını da söyleyebiliriz. Özelleştirmeler bunun göstergesidir. Yolsuzluk dosyaları bunun göstergesidir. Kamu kaynaklarının Sınırsızca kullanılması bunun göstergesidir. Nitekim bugün KESK'e bağlı ve DİSK'e bağlı sendikalar 2015 bütçesine dair bir eylem ve etkinlik yaptılar. Aslında bu 2015 bütçesi bile ve hükümetin bununla birlikte düzenlediği orta vadeli programa baktığımızda da bu programın işçiler için, emekçiler için, halk kesimleri için onların ihtiyaçlarına cevap verecek bir ekonomi programının olmadığını, daha ziyade askeri harcamalara, güvenlik harcamalarına ayrılan ve ihale dosyalarını pekiştirecek bir ekonomi politikalarının uygulandığını söyleyebiliriz. Bunun çalışma yaşamına yansıması da daha çok çalışma, daha fazla saatlerde çalışma, iş cinayetlerinde daha çok can verme ve işçi haklarında daha fazla gasp, emeğin haklarında daha fazla gasp anlamına gelebileceğini şimdiden ifade edebiliriz. Nitekim hem ekonomik büyümenin oranını %2 gibi planlarken hükümet %2-2,5 gibi öngörürken aynı zamanda vergi gelirlerinin artırımını %12 civarında bir vergi gelirlerinin artırımını öngörmektedir. Bu artışın da biz halk için yansıması temel tüketim maddelerine gelecek zamlarla hayatımıza yansıyacağını ifade edebiliriz. Yani hem ekonomi alanındaki politikaları düşündüğümüzde, hem demokrasi alanındaki politikaları düşündüğümüzde, hem çalışma yaşamını düşündüğümüzde, hem de Orta Doğu başta olmak üzere hükümetin dış politikasını düşündüğümüzde aslında gerçek, laik ve gerçekten demokrasiye sahip bir Türkiye mücadelesinin önemli olduğunu ifade edebiliriz. Bu açıdan da önümüzdeki dönem Emek Partisi olarak emek güçlerinin, halk güçlerinin, barış güçlerinin ortak mücadelesi ve laik ve demokratik bir Türkiye için bu taleplerle mücadelesinin için birleşme, bunun için ortak mücadele etme, ortak mücadele platformuna çağrılarımız bundan sonra da devam edecek. Ben Erdal Eren şahsında da hem 12 Eylül rejiminin katlettiklerini hem o günden bugüne demokrasi mücadelesinde katledilen, yitirdiğimiz değerleri anmak istiyorum.
Ki ortak mücadele platformundan söz ettiniz.
Sizlerin sorusu varsa
Seçime yönelik baraj fonksiyonunu da düşündüğümüz zaman herhangi bir ittifak olacak mı? Seçim ittifakı diğer partilerle.
biz olması gerektiğini düşünüyoruz. Sonuçta kuşkusuz her parti kendisi ayrı ayrı seçime girebilir, kendisini ifade edebilir. Ancak Türkiye'nin bugün karşı karşıya kaldığı Sorunları düşündüğümüzde üç başlıkta bile tanımlasak, demokrasi alanı, ekonomi ve dış politika alanında bile düşünmüş olsak, Türkiye'nin geleceği açısından, Türkiye işçilerin, emekçilerin geleceği açısından laik ve demokratik bir Türkiye asgari demokrasi programı etrafında çeşitli halk güçlerinin, demokrasi güçlerinin ortak bir mücadele platformu etrafında Türkiye'nin geleceği için ortak seçime girmesini önemsiyoruz biz. Bu seçim dönemi de bu çağrılarımızı yapacağız.
Teşekkür ederim.
Birleşik Haziran Hareketi diye yeni bir çatı oluşuyor. HDK'ye benzeyen bir çatı. Buna bakış açınız nedir? HDK'nin içinde olduğunuz için soruyorum bu soruyu.
Kuşkusuz Birleşik Haziran direnişinde yer alan arkadaşlarımızla çeşitli demokrasi alanlarında ortak mücadele platformlarımız oldu. Bundan sonra da olacak ve önümüzdeki dönemde demokratik bir Türkiye için ortak mücadele çağrılarımızı Birleşik Haziran Hareketi'ne de yapıyoruz. Bu demokrasi için, demokratikleşme için de belki hani temel birkaç başlığın altını çizmekte yarar var. Bunlardan birisi Kürt sorununun demokratik çözümünü sağlayacak bir demokratikleşme. İkincisi gerçek inanç özgürlüğünü ifade edecek laiklik için mücadele. Üçüncüsü çalışma yaşamında özellikle işçi sınıf ve emeğin haklarının güvence altına alındığı, onun örgütlenmesinin önünün açıldığı bir çalışma yaşamı için mücadele. Dördüncüsü de siyasal hak ve özgürlükler, basın ifade özgürlüğü, toplu gösteri yürüyüşleri hakkı bunun içerisinde ifade edilebilir. Yani böyle 5-6 maddelik genel bir demokrasi programı etrafında Birleşik Haziran Hareketi'nin de içerisinde yer alacağı ama sadece siyasal partilerin ve siyasal kurumların değil, aynı zamanda inanç örgütlerinin, çevre hareketlerinin, kadın hareketlerinin içerisinde yer alacağı geniş bir halk cephesinden, geniş bir halk koalisyonundan bahsediyoruz. Yaptığımız çağrı biraz bu çerçevede değerlendirilmeli. Siyasi partiler de bunun içerisinde yer alır ama siyasi partilerin tek başına yer almasının yeterli olmadığını düşünüyoruz. Çeşitli mücadele platformları da bu koalisyonun içerisinde yer almalı.
Kuşadası'nda beklediğiniz ilgiyi gördünüz mü?
Kuşadası'na bu şöyle ilk gelişim değil. Daha evvel partide görev almadan önce Kamu Emekçileri Sendika, KESK'e bağlı Büro Emekçileri Sendikası'nda da görev yaptım. Merkez yöneticiliği yaptım. O dönemde de sendikal alanda örgütlenme çalışmaları için Kuşadası'na gelmiştim. Bir siyasi parti temsilcisi olarak bu ilk gelişim. Ama ben o sendikal deneyimimden de biliyorum ki hem demokrasi mücadelesi için hem emek mücadelesi için güçlü bir iradenin burada olduğunu düşünüyorum. Öyle bir gözlemim var.
Teşekkür ederiz.
İş cinayetlerinin çok yoğunlaştığı bir dönemdeyiz. Peki işçi sınıfı da bir hareketlilik görüyor musunuz?
Şöyle söyleyebilirim. İşçi sınıfı hani Türkiye'nin siyasetinin gidişatını etkileyecek düzeyde bir işte 89 bahar eylemlilikleri gibi ya da 90'daki büyük madenci yürüyüşü gibi ya da en son tekel işçilerinin direnişi gibi hani böyle Türkiye'nin gündemine çok oturan bir toplu hareketi henüz söz konusu değil. Ancak bu işçi sınıfı içerisinde hiç hareket yok anlamına da gelmiyor. Sonuçta biz Emek Partisi olarak sanayi havzalarında faaliyet gösteren bir partiyiz. Ve burada şunu görüyoruz ki tek tek işletmelerde önümüzdeki dönem emek alanında da işçi sınıfı içerisinde de bir mücadele eğiliminin ipuçlarını görüyoruz. Sonuçta son 3-5 yılın ortalamasına baktığımızda da orada işçilerin hem eğer sendikalıysa o sendikal bürokrasiye karşı bir mücadele içerisinde olduğunu ve sendikanın içerisinde söz sahibi olmak üzere bir mücadele içerisinde olduğunu görüyoruz. Eğer sendikalı değilse, örgütlü değilse bir örgütlenme çabası var. Ya da eğer hak kayıpları varsa, hak gaspları varsa, ödenmeyen ücretleri ya da yapılmamış zamlar varsa, patronların ödemedikleri fazla mesai ücretleri varsa bunlar için de bir mücadele içerisinde olduklarını görüyoruz. İşte son dönemde Ülker işçileri buna en iyi örnek. Daha evvel işte Hak İş'e bağlı bir sendikada örgütlüyken burada sendikal bürokraside karşılık bulamadılar ve şimdi DİSK'e bağlı bir sendikada örgütlenme çalışması, bir örgütlenme iradesini ortaya koydular. Ama sanayi havzalarında tek tek baktığımızda işletmelerde sendikalaştıkları ve sendikalaştıkları için işten atılan işçi direnişleri küçük küçük de olsa, parça parça ayrı ayrı da olsa önümüzdeki dönem bu alanda bir mücadele eğilimlerini göstermekte. Kaldı ki hükümetin paketleri ve politikalarını alt alta koyduğumuzda da önümüzdeki dönem işçi sınıfı için zor geçecek bir dönem. Bu mücadele eğilimlerinin de biriktirdiğini ve önümüzdeki dönem hükümetin politikalarının karşısında güçlü bir işçi sınıfı sesinin çıkabileceğinin ipuçlarını bugünden görebiliyoruz. Bunu öngörebiliyoruz. Ve bizim çabamız da işte bu ayrı ayrı demokrasi alanında, emek alanında, çevre alanında, doğanın tahribatında, işte kadınların kendisinin katledilmesine karşı verdiği eşit haklar mücadelesinde görüyoruz ve bunların birleştirilmesinin ülkenin demokratikleştirilmesine katkı sunacağını düşünüyoruz ve çabamız biraz bu yönde.